Beldibi, Armutalan Marmaris Belediyesi derken İçmeler Belediyesi de yerel seçim öncesi son meclis toplantısını gerçekleştirdi. Dört gündem maddesinin bulunduğu toplantıya Belediye Başkanı Zeki Eren başkanlık etti. Bu meclis toplantısında önceki toplantıda görüşülen ancak karara bağlanmayan maddeler görüşüldü. Gündemin ilk maddesi İçmeler Taksi Kooperatifi Başkanı Mehmet Uysal'ın talebinin değerlendirilmesiydi.
O zaman tüm taleplerine uygun olduğuna diyelim. Yalnız orada trafik geçişini engelleyemeyecek şekilde durakların yerlerinin gösterilmesine diyelim Mustafa Bey. O şekilde oylarınızı sunacağım.
Trafik akışına engel olmayacak.
Engellemeyecek şekilde. Bir tabii yalnız bunlar birer taksilik olmalı. Yani oraya şimdi diziyorlar yazısının oraya. Kimisi yatıyor ediyor. Bunlar bize sıkıntı getiriyor.
Gündemin bir diğer maddesi ise vergi ve harçların yeniden belirlenmesiydi. Konu belirlenen rakamlarla oy birliğiyle kabul edildi.
Veya ve yaya kaldırımları üzerinde gerilen, binaların cephe ve yanlarına asılan bez veya sair maddeler vasıtasıyla yapılan geçici mahiyetteki ilan ve reklamların metrekaresinden haftalık olarak üç lira. İlan ve reklam amacıyla dağıtılan broşür, katalog, duvar ve cep takvimleri, billurlar ve benzerinin her biri için sıfır nokta sıfır üç kuruş.
Oylarını sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle.
Gündemin üçüncü maddesi Hatice Ekinci'nin talebi, gündemin dördüncü maddesi ise Ümit Güneş'in talebinin görüşülmesiydi.
Şimdi hem Ümit'in orası konut, pansiyon yapabilir. Yönetmelikte sekiz Eylül'de çıkan, sekiz Eylül iki bin on üçteki çıkan yönetmelikte belirlemiş. Eğlenceye dönük, gürültüye dönük şey olmamak kaydıyla kuaför, pansiyon yapma hakkını zaten vermiş. Yani meclis kararına ama müracaat etmiş, o şekilde yazacaksınız. Yani oraya bir bar, bir kafeterya, böyle içkili şeyler konutlarda yapılamıyor artık. Onu yönetmelik sabitlemiş. Evet, Ümit Güneş'in otuza bir iki bin on dört tarihli talebinin İmar Komisyonumuzun da doğrultusunda pansiyonu yapmasında bir engel yok, yapabilir. Yalnız e, eğer ortaklık varsa muvaffak, ortağında muvaffakatı aranır diye meclis kararının dipnotuna düşeceğiz. Evet, oylarını sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy verir.
Geri çevirdiğimiz he.
Uygun olmadığına diyeceğiz. Uygun olmadığını. Evet, Hatice Ekin'in talebinin uygun olmadığına, hissedar e, muvaffakatları olmadığı için uygun olmadığını oylarına sunacağım. Kabul edenler, heh.
Mustafa Bey, bir dakika başkanım, bir dakika. Mustafa Bey nasıl yazıyor? Ben onu ben görmek istiyorum.
Tamam, öyle yazdılar. Evet, oy kabul edenler, etmeyenler oy, oy birliğiyle reddedilmiş.
Gündem maddelerinin görüşülmesinin ardından meclis üyesi Hayrullah Sağlam on iki maddelik bir önerge sundu.
Hayrullah arkadaşımızın bir şeyi var. <clears throat> Tabii bu siyasi şey bir konu. Bunu yazılı olarak cevap vereceğim ben.
Siyasi değil yalnız orada başkanım, bilgi, bilgilendirme amaçlı.
Ee,
Yapılan iyi şeylere iyi diyen Hayrullah Sağlam, yanlışları da yanlış olarak bu halka anlatacaktır. Siyasi hiçbir beklentisi olmayan, meclis döneminde, meclis ve üyelerinin yazılması döneminde o kadar sağ olsunlar tüm partiler için söylüyorum, aranan, istenen, sohbet edilen bir insan olarak buraya meclis üyesi olmamak için gelmeyen Hayrullah Sağlam, hiçbir zaman koltuk sevdalısı olmadığını, koltuk istemediğini gösterdi. Şimdi bundan sonra normal bir vatandaş olarak sonuna kadar konuşacağım.
Toplantının sonunda belde belediyelerinin otuz Mart yerel seçimlerinin ardından tüzel kişiliğini yitirecek olması nedeniyle belediye meclis üyeleri son sözlerini söyledi.
bu vesileyle beldemiz otuz Mart'taki seçimden sonra fiilen e, görevi son buluyor. Bu görevimiz içerisinde ben tüm meclis üyesi arkadaşlarıma candan teşekkür ediyorum. Hatta hakikaten içmelerin menfaat için elimizden geldiğince herkes çaba gösterdi. Ufak tefek, bunlar siyasette olur. Ben hiçbir şeyim yok. Ben hakkımı tamamen helal ediyorum. Sizin de etmenizi istiyorum.
Eren meclis üyeleri ve basın mensuplarına plaket takdim etti.
Dili, gözü, kulağı biliyorsunuz. Basınımız, basınımız, televizyonumuz.